Giray?
Seninle konuşmam gereken şeyler var Şebnem.
Yine ne yumurtlayacaksın Allah aşkına Giray ya?
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama senden özür dilemem lazım Şebnem.
Aa, niçin?
Semra'nın ölümünden seni sorumlu tuttuğum için.
Önemli olan gerçeği anlamış olman. Özrün kabul edildi. <laughs>
Ama sana söyleyeceklerim bu kadar değil. Tarık konusunda seni uyarmam lazım.
Tarık mı? Ne alaka?
Tarık çok tehlikeli Şebnem. Kendine dikkat et.
Giray, ne söylediğinin farkında mısın? Ha?
Semra'nın öldürüldüğü gün. Onun öncesinde avukatına sözleşme imzalattı. O sözleşme benim elimde. Yani Semra para için öldürüldü Şebnem.
Bunu Pelin'le paylaştın mı?
Paylaşacaktım. Paylaşacaktım ama kaçırılınca olmadı.
Hmm. O zaman bunu kimseyle paylaşma olur mu? Özellikle Pelin'le.
Neden?
Ben bir Tarık'la konuşayım, bir ağzını falan arayayım. Emin olalım iyice.
Sen de kendine dikkat et bu arada, olur mu?
Müvekkilimin olayda bilinçli ve planlı bir şekilde kasten yaralama eylemi içinde olmadığı açıkça ortadadır.
Diyeceklerim var.
Bir şey demene gerek yok Kudret teyze. Beraat alacağız nasılsa.
Benim diyeceklerim var.
Avukat bey, müvekkiliniz bir şey mi söyleyecek? Söyle hanım, ne diyeceksin?
Ben o gece Cennet'i almaya lokantaya gittim. Mutfaktan sesler geliyordu. Oraya gittim. İçeri girdiğimde
Mutfağa girdiğinde ne gördün hanım? Çekinme, söyle.
Cennet adamın üstüne vardı.
Ha?
Adam öteledi onu. Cennet ısrarla adamın üstüne varıyordu.
Kudret abla.
Cennet bu ne diyor?
Kudret abla.
Siraç oğlum!
Sessiz olun. Yoksa hepinizi dışarı atarım şimdi. Devam et. Anlat.
Adam yapma bacı, benim çocuklarım var, evliyim diyordu.
Yalan! Yalan! Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Otur yerine. Mahkemeye saygısızlıktan içeri atarım seni. Söz vermeden de sesini çıkarma. Madem bütün bunları gördün, adamı neden bıçakladın?
Cennet beni görünce ağız değiştirdi, çığlık attı. Kudret abla yardım et bana dedi. Ne yapacağımı bilemedim. Tezgahın üzerindeki bıçağı kaptığım gibi. Adam üzerime vardı, bıçağın üzerine düştü. Çok pişmanım. Günahına girdim.
Kudret abla.
Siz şikayetinizi çekmekte kararlı mısınız?
Efendim, hanımın da dediği gibi olay tamamen bir yanlış anlaşılmadan kaynaklanmıştır. Müvekkilim de bıçağın üzerine kazara düştüğünü kabul ediyor.
Karar.
Lütfen herkes ayağa kalksın.
Gereği düşünüldü. Taraflar uzlaştığı, ortada şikayetin olmadığı ve kamu davası için yatılan sürenin değerlendirildiği sanık Kudret Bakırcı'nın tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir. Cennet Yılmaz'ın ise aynı şekilde tutuksuz yargılanmasının sürmesine karar verilmiştir.
Kudret abla. Niye yalan söyledin? Niye iftira ettin bana? Kudret abla.
İsmail.
Ne arıyorsun sen burada?
Hayatı almaya geldim. Alışverişe gideceğiz de.
Ne alışverişi?
Ha, düğün için.
Sizin de işiniz gücünüz düğün ha. Zaten ne geldiyse başımıza sizin şu yatak sevdanızdan geldi.
Lafına dikkat et Şirin.
Ne var hayat? Yalan mı? Halen de aynı derttesiniz ha. Allah sizin belanızı versin.
Ay.
Hayat, iyi misin? Gel, gel otur şöyle. Otur, aman, aman. Dikkat, dikkat. İyi misin? Ya sen ne dinliyorsun onu? Deli o, deli. Ne oldu?
Yani yok bir şey Kerem. Ufak bir sancı. İyiyim ben, telaşlanma.
İyisin değil mi? Kızımıza bir şey olacak diye çok korktum.
Çok mu seviyorsun kızımızı?
Ha, çok seviyorum. Canımdan çok.
Yani benden daha mı çok?
Yok. Yani ikinizi de. Ya ben sizin için canımı veririm be. Uy. Dur. Tekmelemiyor. <laughs>